Son provalar yapıldı, hazırlıklar tamamlandı. Farklı coğrafyalardan yüzlerce çocuk 23 Nisan'ı İstanbul'da kutlayacak.
12 yaşındayım. İlk defa bu festivale katılıyorum ve burada olduğum için mutluyum.
İstanbul'un manzarası muhteşem. Biz yarınki programda atlı Moğollar dansını yapacağız. Moğollarda at geleneği, bunu gösteren bir dans yapacağız.
TRT 1979'dan bu yana tüm dünyadan çocuklarla 23 Nisan'ı Uluslararası 23 Nisan Çocuk Şenliği ile kutluyor. Şenlik bu yıl deprem felaketi nedeniyle Dünya Çocukları Türkiye için Tek Yürek mottosuyla gerçekleşiyor.
Geleneksel TRT Uluslararası 23 Nisan Çocuk Şenliği'nde 24 ülkeden gelen yüzlerce çocuk kendi ülkesinin yöresel dans gösterisini sergileyecek. Büyük gün öncesi sahnede son provalar yapıldı.
Başakşehir Millet Bahçesi'ndeki 45. TRT Uluslararası 23 Nisan Çocuk Şenliği, çocukların çok sevdiği kahramanlar ve birbirinden eğlenceli programlarla gün boyu sürecek. Depremzede çocuklarla 24 ülkeden yüzlerce minik buluşacak.
Filistin'den geldim. Bu bölgede kendimi güvende hissediyorum. Bundan dolayı çok mutluyum. Burada kendi vatanım olan Filistin kültürünü tanıtacağım.
Burada olduğum için çok mutluyum ve heyecanlıyım. Türkiye'ye ve TRT'ye bizi davet ettiği için çok teşekkür ederim.
Benim adım Antonella, Venezuelalıyım. İstanbul çok güzel bir şehir. Dünyanın farklı yerlerinden gelen arkadaşlarla tanışmaktan çok mutluyum.
Gittiğimiz yerler çok güzeldi. Çok mutluyum. Sabırsızlıkla bekliyorum.
Etkinlik alanında hikaye anlatım çadırları, voleybol, futbol, mini golf ve satranç gibi çeşitli spor aktivite alanlarıyla TRT Çocuk maskotları da olacak. Ana sahnede TRT Çocuk'un sevilen karakterlerinin tiyatro gösterileri sergilenecek. Ayrıca deprem bölgesinden canlı yayın bağlantıları yapılacak, depremzede çocuklar şiir okuyacak. Bugün saat 13.30'dan sonra başlayacak gala yayını TRT1, TRT Çocuk, TRT Avaz, TRT Türk ve TRT EBA kanallarından ekranlara taşınacak.